Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Mis kokusuyla kahvaltıları renklendiren, hamur işinden sütlü tatlılara kadar pek çok tarife severek kullandığımız portakal reçeli tarifi vereceğim. Taze portakalların enfes aromasıyla sabahları güne tatlı bir başlangıç yapmamızı sağlayan portakal reçeli tarifine hemen geçiyorum. Öncelikle portakallarımızı yıkayıp temizleyelim. on iki on dört adet için verdiğim bu tarif. Artık sebze ve meyveler maalesef ki masum değil. En doğal olanı bile çeşit çeşit kimyasala maruz kalıyor. Hadi o olmadı diyelim, üzerinde bir sürü bakteri, parazit bulunuyor. Hal böyle olunca da onları iyice temizlemek, güzelce yıkamak büyük önem arz ediyor. Maalesef çok dikkatli, kurallara uyarak sebze meyveleri yıkayan kişi sayısı çok az. Yine de siz siz olun, meyveyi, sebzeyi temizliği konusunda dikkatli olun. Uyarması benden olsun, uyup uyumamak da sizden olsun. Portakalların her iki uç kısmından keselim ve boylamasına kesikler atıp kabuğunu ayıralım. Bu şekilde kestiğinizde portakalların kabuğunun kolay bir şekilde ayrıldığını göreceksiniz. Atlamadan söylemek istiyorum. Portakalları nasıl temizleyeceğiz? Malum bu konu çok önemli ve üzerinde durmak istiyorum. Klasik sirkeli suda bekletmek çok eskilerden günümüze kadar kullanılan en yaygın yöntem. Peki bunu nasıl yapacağız? Sirkeye suya oranı ne kadar olmalı? Buna gelecek olursak üç su bardağı suya bir su bardağı sirke katarak maksimum yirmi yirmi beş dakika kadar bekleterek temizliğini sağlıyoruz. Ardından bir de akan suyun altından mümkün olduğunca geçirip tamamen temizliyoruz. Peki bu yöntem ne kadar etkili? Sirkeli su, sirkenin antibakteriyel özelliği sayesinde doğal antiseptik olarak iş görüyor ve meyve ve sebzeyi güzelce temizlemiş oluyor. Bu yüzden bu şekilde temizlemek çok çok önemli. Benim o kadar vaktim yok, yirmi yirmi beş dakika kadar suda bekletemem diye düşünüyorsanız eğer sirkeli suya yarım limon da sıkarak bu süreyi daha aza indirebilirsiniz. Sirke, limon ve suyu karıştırdığınızda on dakika bekletmeniz yeterli olacaktır.
Portakallarımızı bu şekilde kabuklarından ayırdıktan sonra kabukların iç kısmındaki beyaz kısımları mümkün olduğunca ayıralım. Reçele acılık veren kısım bu kabuğun iç kısmındaki beyaz kısımlar. O yüzden mümkün olduğunca ayırmalısınız. Ve portakal kabuklarının iç kısmındaki beyazlıkları da ayırdıktan sonra kabuklarımızı ince ince keselim. Ben daha önceden kabukları yuvarlayıp ipe dizerek yapmıştım ama bu sefer biraz daha pratik olması için bu şekilde yaptım. Sizler eğer isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Portakal kabuklarının tümünü bu şekilde soyup doğradıktan sonra geniş bir kaba alalım. Üzerine kaynar su ekleyip on dakika bekletelim. Ve suyunu süzüp tekrar kaynar su ekleyip on dakika daha bekletelim. Bu işlemi iki kez yaptıktan sonra ocağa kaynar su ekleyip suyunu süzdüğümüz portakal kabuklarını tencereye alalım. on dakika kadar kaynatalım. Bu işlemi de iki kez yapacağız. Bu adımları takip ettiğinizde reçelinizde asla acılık olmayacak.
Portakal kabuklarımız kaynarken biz de portakalların iç kısımlarını robottan geçirip suyunu süzelim. iki su bardağı portakal suyunu reçel için ayırıp kalanını da afiyetle içebilirsiniz. Ben çok seviyorum portakal suyunu. Tam bir C vitamini deposu. İki kez kaynatıp suyunu süzdüğümüz portakal kabuklarını tekrar tencereye alalım. Üzerine iki su bardağı portakal suyu ve üç buçuk su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Ardından beş su bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. Benim tencerem küçük geldi. Reçel pişirirken kabarıp köpürüyor. O yüzden rahat kaynaması için tencere değişikliği yaptım bu aşamada.
Reçelimiz kaynarken üzerinde oluşan köpükleri mutlaka alalım. Bu sayede reçelimiz berrak bir kıvamda olacak. Ve reçel yaparken tencere kapağını asla kapatmayın. Kapağı kapattığınızda reçeliniz kötü ve koyu bir renge sahip olur. Bu yüzden mutlaka kapağı açık şekilde kaynamalı. Bu arada ben kullandığım portakalların şeker oranına göre beş su bardağı toz şeker yeterli oldu. O yüzden şekeri çok ideal geldi. Sizler de duruma göre az miktar arttırma yapabilirsiniz. Reçel kaynarken fazla köpüklenmemesi için içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Ayrıca yaptığınız reçellerin daha koyu kıvamlı olması için içerisine elma katabilirsiniz. Elma pektin görevi görerek reçelin daha koyu ve jölemsi bir kıvama gelmesini sağlıyor. Ayrıca reçelin içine kattığımız limon suyu da kıvamın tutmasına yardımcı oluyor. Ben reçelde çok katı kıvamı sevmiyorum. Soğuduktan sonra da kıvam alacağını düşünerek biraz sıvı bırakıyorum. Sizler nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Reçelimizin içine yarım limon suyunu sıkarak ekleyelim ve karıştıralım. Kaynatmaya devam edelim.
Limonu ekledikten sonra on beş dakika kadar kaynatmalısınız. Ben lezzet vermesi için ayrıca dört adet de karanfil ekleyip karıştırdım. Eğer seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Reçelin kıvamını ayarlamak için ara ara reçelimizden çay kaşığı ucuyla bir tabağa damlatalım. Damla hemen yayılmıyorsa, çok akışkan değilse reçelimiz olmuş demektir. Yalnız tamamen damlattığınız şekle gelene kadar kesinlikle kaynatmayın. Biraz yayılması gerekiyor. Aksi halde reçeliniz macunlaşır. Ben yaklaşık kırk beş dakika kadar kaynattım. Ve reçelimin olduğunu düşündüğüm anda ocağımı kapatıp kaynar haldeyken kavanozlara aldım ve kapaklarını sıkıca kapatıp ters şekilde beklettim. Kavanozu mutlaka reçeliniz tam olarak soğuyana kadar ters şekilde bekletmelisiniz. Kapağının vakumlanması için bu şekilde yapmanız gerek, gerekiyor. Bu ölçülerle ben dört buçuk adet bu kavanozlardan elde ettim. Reçelimde asla acılık yok ve şeker miktarı da ideal. Kavanoz kapağını sıkarken mutlaka diş atlamaması için iki üç çıt ters yöne çevirip ardından sıkıca kapatmalısınız. Bu şekilde kavanozlarınız diş atmayacak ve daha iyi bir şekilde kapanacak. Portakal kabuğu reçeli tarifini tüm detaylarıyla vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok kıymetli.
Instagram kullanıcısıysanız eğer Instagram üzerinden nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Beni tercih ederek izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.